Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size kadife iple yapılmış yumuşacık bir bere modeli anlatacağım. Hem çocuklarınız için hem kendiniz, erkekler için de yapılabilir. Koyu bir renkle, griyle, siyahla, sütlü kahveye çok yakışıyor kadife ipler. Yapılabilecek bir bere. Şimdi böyle pomponlu öylesine tutturduğum için tedirgin oluyorum. Değişik bir böyle zincirleme bir model yapmaya çalıştım. Ben bu bereyi yumuşak dokusu olması için 8 numara şişle ördüm. Normal ortalama ölçüde bir kadife ip. Bazı kadife ipler çok çok kalın oluyor. Bazıları da daha ince oluyor. Dikkat edin. Benimki ortalama bir ip. 8 numara şişle ördüm. 7 ya da 8 kadife ipler için uygun düşen ip şiş numaraları. Kaç tane ilmek atacağız? Şimdi kadife ipte şöyle bir sorun var. Esneme problemi var. Kadife ip eğer lastik bile örseniz kesinlikle esnemeyen bir ip. Kafanızdan her zaman zor geçiyor. Bu yüzden başlarken olabildiğince büyük numarayla ilmek atın. Mesela 8'de örüyorsanız evde varsa 9-10'la ilmek atın. İlk birkaç sırayı da hatta onunla örün ki kafanıza kolay girip çıksın. Bakın burada ben ilk 2-3 sırayı haroşa ördüm. Bu modeli koymadım ama şimdi size direkt modeli anlatarak başlayacağım. Siz isterseniz önce 1-2 sıra haroşa ördükten sonra modele geçebilirsiniz. Sizin kararınız. Ben direkt bu modelle başlayacağım bereyi anlatmaya. İlmek konusuna gelince 8 numarayla örüyorsanız benim gibi 52 tane ilmek atın. Tabii gevşek ya da dar örmenize, sıkı örmenize göre değişir. Kadife ipte ilmek meselesi çok önemli. Eğer 7 numarayla da örüyorsanız 56, 4'ün katları şeklinde olacak atacağınız zincir ilmek sayısı. Eğer 6-9 yaş aralığı için örüyorsanız da 44 ilmek. 44 ilmek uygun olur çocuklar için. Daha küçük çocuklar için 40 ilmek. Bakın şöyle içeriden geçirerek, şişi içeriden geçirerek 1, ortadan geçiriyoruz 2. İpi öne alıyorum. 1, 2 tane ters. İpi geriye atıyorum. Bakın bu şekilde almıyorum. Bu farkı umarım anlamışsınızdır. Ortadan geçirerek ve olabildiğince gevşek örün ilk birkaç sırayı. 1, yine ortadan geçirerek düzleri alttan değil şişimizi ortadan geçirerek öreceğiz. 1, 2 ters örüyorum. İpi geriye atıyorum. İlmekleriniz 4'ün katları olursa her zaman çok daha iyi olur diktiğinizde arkadan görüntüsü. 2 tane bu şekilde, Şuradan geçirerek, pardon, şuradan geçirerek yapmıyorsunuz düzleri. Bakın hep ortadan. Tekrar ters öreceğim iki tane. Böyle sıramızı düzleri dediğim şekilde yaparak ilk sıramızı ilerletelim. Olabildiğince gevşek örerek ilk sırayı, sıkı örmeyin sakın. İlk birkaç sırada gevşek örüyorsunuz. Şimdi sıra bitimine geldiğimde iki tersle bitiriyorum. Dönüyorum. Şimdi düzler var, düz örmem gerekiyor. Yine şişimi ortadan geçirerek bir, iki tane düz. Ne görüyorsak onu öreceğiz. Bu arada neden şişimizi bu şekilde ortadan geçirerek örüyoruz da normal şekilde düz örüp lastik görüntüsü vermiyoruz? Büyük numara şiş kullandığımız için lastik görüntüsü kadife ipte çok deforme gözüküyor. Dolayısıyla ters büküp almamız gerekiyor düzleri. Bakın şöyle şu şekilde. O zaman çok daha şık duruyor. Kaç yumak gidecek peki derseniz, ben de bilmiyorum. Elimde bir tane bu yumaktan var. Umarım yettirebileceğiz. Çocuklar konusunda ne yapabiliriz? 6-9 yaş için verdiğim ilmek sayılarından 8 tane eksik yapın. Şu şekilde 8 ya da 10 tane şöyle içeriden. Bebekler konusunu gerçekten bilmiyorum. Bebekleri artık deneyerek bulacaksınız. Tahminim 28-30 tane yeter diye düşünüyorum. Şu şekilde. Düzleri, içer düz gördüğüm yerleri düz, ters gördüğüm yerleri de ters örerek ilerleyeceğim. Model bu. Bu kadar. 2 düz, 2 ters ama düzleri değişik alarak yapıyoruz. Bu şekilde bu metotla düz gördüğümüz yerleri düz, ters gördüğümüz yerleri ters örerek ilerleyeceğiz. Kaç sıra ilerleyeceğiz? Şimdi onu söyleyeceğim. Evet. Şimdi yetişkinler için 21 santim, 22 santim gibi düşünün. 22 desem daha doğru. Çocuklar için de 17-18 santim olduktan sonra 6-9 yaş için kesim işlemine başlayacağız. Kesim derken daraltma. Şimdi başlangıçta ben normal başlayayım. Tersle başladım burada. Düz olan bölümleri, bakın düz de ördüğümüz, şöyle içeriden geçirerek düz ördüğümüz bölümleri yine düz örüyoruz. Şimdi benim başlangıcım ters olduğu için sizinki düz de olabilir. Dediğimi yapın sadece. Ters olan bütün bölümleri ipi öne aldıktan sonra bakın iki tersi bir düz olarak örüyorsunuz. Bir tane ters olarak örüyorsunuz. Pardon, yanlış söyledim. Şimdi bakın burada iki tane düz var. İki tane düzü yine normal şekilde burada Düz olarak örüyoruz. Bu arada örgünüzün ön yüzünde olmanız lazım. Ön yüzün neresi olmasını istiyorsanız oradan daraltmaya başlayın. İki tane ters geldi. Bu iki tersi iki böyle bu şekilde tek ters olarak örüyorum. İki düzü yine normal iki düz olarak şişimi ortadan geçirerek örüyorum. Sıranın sonuna kadar tersleri teke düşürüyorum. Tek terse düşürüyorum. Düzleri yine normal düz olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar bu daraltmayı yapalım. Şimdi döndüm. Bu sırada nasıl yapacağız? Bu sırada şunu yapacağız. Bakın. Burada iki tersler iki ters gibi duruyor burada da. Önde çünkü ters bölümleri eksilttik. Onlar arkada düz bölüme isabet ediyordu. Şimdi şunu yapacağız. Kenarları normal örün. Kenarda ne varsa düz ters hiç fark etmez. Sonra iki ilmekten sonra eğer ters geliyorsa benimki gibi, tersle başladıysanız iki tersi mutlaka örün. Yine arkada da iki tersleri tek terse düşürüyoruz. İki tersleri tek terse düşürüyoruz. Burada kalan zaten tek düz. Bakın tek düz kaldı. Onu da normal düz gibi örebilirsiniz. Artık bitireceğiz çünkü. İki tersi tek ters gibi örün. Burada düzleri zaten önde iki tersi tek terse düşürürken aslında bu tarafta düzleri tek düze düşürmüştük. Bunu yine düz örün. Düz, sonra iki taneyi birden, yani tersleri. Düz ve iki taneyi birden örüyoruz. İki tersi bir düz terse çeviriyoruz. Bir tane düz. Sonraki iki tersi bir tane terse çeviriyoruz. Böyle sıra sonuna gidiyoruz. Tekrar döndünüz. Ön yüzünüzün neresi olmasını istiyorsanız oradan eksiltmeye başlayın demiştim. Üçüncü sırada olduğumuza göre burası benim ön yüzüm. Şimdi yapacağımız şey şu. Sadece düz örgü yapacağız. O şekilde eksilteceğiz. 2, 3, 4 ve 1 eksilt. 1, 2, 3, 4 ve 1, 2 eksilt. 1, 2, 3, 4 ve ikisini beraber örün. 4 örüyoruz, bir tane eksiltiyoruz. Bu kafaya tam oturan bir şapka olacak. Eğer siz biraz daha uzun olmasını istiyorsanız 22 santimden biraz fazla örüp eksiltmeniz gerekir. Arka yüze döndüğünüzde komple ters örgü yapın arka yüzü. Komple hiçbir şey yapmadan hepsini baştan aşağı ters örgü gidiyoruz. Evet, şimdi artık bitirdik şapkamızı. İpimiz şöyle bir uzunlukta ipi kesiyorum. Şimdi dikişi bununla yapmak aslında çok çok zor. Normal bir iple de yapabilirsiniz. Bağlayıp şuradan kesip başka ince bir ip bağlayıp o şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi büzme kısmını bununla yapacağım. Dikişin sadece belli bir bölümünü yapmak istiyorum. Belki tamamını da yaparım, bilemiyorum. Şöyle bir çekeyim. Bakın zor oluyor biraz. Çok da sağlam olmuyor bu kadife ipler maalesef. Çabuk kopuyor. O yüzden bu kısmını normal iple yapsanız daha iyi olur. Çift kat yaparak ipi. Şimdi neresinin ters olmasını istiyorsam orayı döndürüyorum. Şöyle döndürdüm. Ve dikişime başlıyorum. Şurada renklerin denk git gelmesi gerekiyor birbirine. Aşağıya doğru bu metotla dikiyorum. Evet, bitti şapkam. Bu arada bu iple pompon yapmamanızı tavsiye ediyorum. Bakın gördünüz. Böyle kendi kendine sürekli parçalanıp duruyor. Normal hazır pompon takın ya da normal bir iple pompon yapın. Benim size tavsiyem. Bunu da söylemek istedim. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.